Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili kelime mecaz anlamda kullanılmıştır? Genç kadın hastalığı sebebiyle kısa sürede kurudu derken evet bu mecaz anlam. Rüzgar nedeniyle yapraklar etrafa dağıldı, gerçek anlam. Babası küçük çocuğu omzunda taşıyordu, gerçek anlam. Bahçeye giden topu almak için duvarın üstünden atladı, gerçek anlam. Bu dizelerdeki numaralanmış kelimelerden hangisi eş seslidir? Haber, uzun, zaman, yüz. Yüz kelimesi birçok anlama gelebilir. Sayı olarak yüz, insan yüzü, deriyi yüzmek anlamında birçok anlama geldiği için cevabımız dört numara olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim yanlış kullanılmıştır? Herkes karşılaşılan sorunla ilgili bir çıkar yol aradı. Yeni gelen arkadaşımız kısa sürede bize ayak uydurdu. Önemsiz olayları takmaz, pireyi deve yapardı. Olmadı. Küçücük bir şeyi çok büyütürdü anlamında bu cümleye uygun değil. Çok acıkan çocuk sofrada ne varsa silip süpürdü. Evet, burada da bir problem yok. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep-sonuç ilişkisi vardır? Vatandaşlar bilinçli tüketim konusunda bilgilendirildi. Tatil hazırlıklarına iki hafta önceden başladık. Hava karardığı için bu sebeple oyun oynamayı bıraktık. Evet, burada sebep sonuç var. Taşınırken bazı eşyalarımızda hasar oluştu. Burada bir sıkıntı yok. Karşısındakinin değer yargılarını, duygu ve düşüncelerini anladığını hissettirerek etkili bir iletişim kurma amacı taşıyan konuşma yöntem ve tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Evet, karşımızdakinin yerine kendimizi koyacağız. Dolayısıyla empati yapacağız. Empati kurmak diyeceğiz. Cevabımız B seçeneği olmalıdır. Bu metinde aşağıdaki düşünce geliştirme yollarından hangisine başvurulmuştur? Kitaplığı, rahat sarı koltukları, gazeteleri ve minik sehpalarıyla okuma köşesi. Sağda babam çalışma masası, karşısında teyzemin küçük takı tezgahı. Birinin arkasında takılarının sergilendiği pano, diğerinde dosyaların sıralandığı dolap. Gözlerim ballı çörek kafeteryasının kasasından küçük vitrinine, ocağın çok amaçlı tezgahına dek her köşesini izliyordu derken burada bir tasvir yapılmış, yani betimleme yapılmış. Cevabımız A seçeneği olmalıdır. Bu şiire hakim olan duygu aşağıdakilerden hangisidir? Çayın rengi ne kadar güzel, sabah sabah, açık havada, hava ne kadar güzel derken baktığımızda burada bir memnuniyet söz konusu. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olmalı. Bu metinde bahsedilen dinleme çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Bu dinleme çeşidinde amaç dinleme sürecinde zihninde oluşan soruların konuşmacıya iletilerek dinlenenlerin daha iyi kavranmasıdır. Dinlenenlerin konuşmacıya yansıtılması, konuşmacının rahatlatmasını ve iletişim amacına ulaşmasını sağlar. Baktığımız zaman evet, soru sorduğuna göre katılım gösteriyor. Bu soru daha önceki sınavlarda da çıkmıştı. Dikkat edelim sevgili öğrencilerim. Cevap D seçeneği olmalıdır.
Anlamında kullanılan atasözü aşağıdakilerden hangisidir? Önemli sorunlarda güvendiğiniz kişilerin düşüncelerine başvurmanız gerekir. Sizin düşünemediğinizi başkası düşünüp sizi aydınlatabilir. Yani, yani akıl akıldan üstündür. Başkalarından akıl almak gerekir. Cevap Adana olacak. Akılları pazara çıkarmışlar. Herkes yine kendi aklını almış. Yani kimse kimseyi beğenmez. Akıl yaşta değil baştadır. Hani illa büyük insanların daha akıllı olacağı anlamına gelmez. Aklına geleni işleme, her ağacı taşlama. Yani düşünerek hareket et. Cevabımız A seçeneği olmalı. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Hindistan'da hayat bildik sınırlar içerisinde işlemez. Maymunlar, fareler, inekler hatta yılanlar bile Hindistan sokaklarında rahatça ve özgürce dolaşır. Bu yüzden Hindistan'ın yollarında yanınızdan bir maymun veya bir yılan geçmesine her an hazırlıklı olmalısınız. Evet, Hindistan'da yaşam, Hindistan'da yaşayan hayvanlar, Hindistan'da inanç, Hindistan'ın doğal güzellikleri. Evet, Hindistan'da yaşamı burada bize anlattı. Bu metin aşağıdaki sorulardan hangisine cevap vermek için yazılmıştır? Herkesin kendine göre işe yarayan bir hıçkırık tedavisi var. Kese kağıdına soluk alıp vermek, birkaç kaşık şeker yutmak, yarım bardak sirke içmek, derin soluk alıp tutmak, öne eğilerek su içmek, korkutulmak, buzlu suyla gargara yapmak. Bilimsel olarak kanıtlanmamış olsalar da hıçkırığı kes geçirmede hepsi etkili olabilir. Önemli olan sinirlerde şok etkisi yaratmak. Hıçkırık, hıçkırık niçin oluşur? Hıçkırığı nasıl durdururuz? Hıçkırık nedir? Hıçkırık kimlerde görülür? Evet, durdurma yöntemlerinden bahsettiğine göre cevabımız B seçeneği olacaktır. Bu metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İstanbul'da bütün yollar eninde sonunda denize çıkar. İstanbul'da bir keyfe alışık olduğumdan karaların ortasında kurulmuş başka şehirlerde varılamayan bir hedefe doğru yürür gibi hissederim. Yol sanki hep yarım kalır. Ne kadar mesafe aşarsam aşayım arkasından bir ferahlama gelmez. Şimdi burada karşılaştırma yapılmış mı bir bakalım. Bütün yollar İstanbul'da bu keyfe alışık olduğumdan karaların ortasında kurulmuş başka şehirlerde varılamayan bir hedefe doğru yürür gibi hissederim. Hmm, burada bir benzetme var gibi. Birinci kişi ağzıyla yazılmış mıdır? Doğru. Kişileştirme var mıdır? Bakalım tekrar. İstanbul'da bütün yollar eninde sonunda denize çıkar. İstanbul'da bu keyfe alışık olduğumdan karaların ortasına kurulmuş başka şehirlerde varılamayan bir hedefe doğru yürür gibi hissederim. Evet, başka şehirlerle bir karşılaştırma var. Yol sanki hep yarım kalır. Ne kadar mesafe aşarsam aşayım arkasından bir ferahlama gelmez. Evet, baktığımızda bir kişileştirme göremedik. Kişisel görüşlere yer verilmiş mi? Evet, karşılaştırma var. Cevabımız C seçeneği olmalıdır. Bu metinde aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir?
Dört duvar veya çizgiler arasında sıkışıp bunalan sporcular son yıllarda doğa yarışlarında daha çok ilgi gösteriyor. Efsanelerin yurdu Kaz Dağı'na da iki üç Aralık tarihlerinde böyle bir yarışta ev sahipliği yaptı. Sporcular İDA Ultra Maraton etkinliği çerçevesinde yapılan yarışa Küçükkuyu'ya bağlı Yeşilyurt köyünden başladı. Parkur içerisinde derelerden, zeytin bahçelerinden ve tarihi köprülerden geçerek Erdemit'in eşsiz doğasında ilerlediler. Şimdi İDRA Ultra Maratonu'nun nerede yapıldığı, evet baktığımız zaman e, ev sahipliği yaptığını söyledi. Sporcuların spora bakışlarındaki değişimler yaşandığı, böyle bir şey burada pek göremedik. Maraton parkurunun özellikleri, baktığımız zaman parkur içerisinde derelerden falan geçiliyor. Yarışmacılara hangi ödüllerin verildiği, baktığımız zaman geçerek Erdemit'in eşsiz doğasına ilerlediler. Herhangi bir ödülden hiç bahsetmedi. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak. Girişte evet bir değişimden bahsetmişti. Sıkılıp bunalmak vesaire demişti. Cevap D seçeneği olmalı. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi vardır? İnsan elinin değmediği yerlerde olmaya ihtiyaç duyuyoruz. Gücümüzün yetersizliğini hissedeceğimiz, her an her şeyin olabileceği bir okyanusta, çölde veya dağlarda. Gezegenimizden geriye kalan son doğal kaynakları tükettiğimiz için bu sebeple yaban ve ıssız olana doğru yöneliyoruz. Evet, burada bir neden sonuç var. O yaban ve ıssız olanda kendi özümüzle kucaklaşıyoruz. Evet, cevabımız C seçeneği olmalı. Aşağıdakilerden hangisinde altı çizili zarf cümleye zaman anlamı katmıştır? Acıkınca çantamdaki sandviçi yiyeceğim. Ne zaman yiyeceğim? Acıkınca, evet, zaman bildiriyor. Cevap Adana. Koyunlar çayırda yavaş yavaş ilerliyor. Nasıl ilerliyor? Yavaş yavaş, durum. Nedense sofraya bugün çekinerek oturdu. Nasıl oturdu? Çekinerek, durum. Ben salıncakta az sallandım. Ne kadar sallandım? Az, miktar. Cevabımız A seçeneği olmalı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı yapıda bir fiil kullanılmıştır? Hissediyorum sözcüğü his etmek birleşik. Etkilendik derken etmekten gelir etkilenmek türemiş. Sevindirmiş sevmekten sevindirmek türemiş. Pişireceğim pişmekten pişirmek türemiş. His etmek, evet bu iki kelimenin birleşimi birleşik yapılıdır. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerin hangisinde ek fiil kullanılmamıştır? Tavşanlı Adası'nda yerleşim yoktur derken ek eylemin geniş zamanı. Çapı on bir mil uzunluğundadır derken yine ek eylemin geniş zamanı. Alaca tavşanları çok olduğundan Tavşanlı Adası derler derken burada herhangi bir ek fiil yok. Bu adada keçiler de vardır derken ek fiilin geniş zamanı. Evet, cevabımız üç numara olacaktır. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Kapıyı birdenbire açmaya cesaret edemedik. Zaten gürültü de kesilmişti. Hatice Hanım korkarak seslendi. Ses gelmeyince bir kere daha seslendi. Evet, baktığımızda birdenbire sözcüğü doğru yazılmış. Zaten gürültü de kesilmişti derken D'nin ayrı yazılması lazım. Evet, yanlışlığı iki numarada bulduk.
Bu parçada yay ayraçla gösterilen yerleri sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Yollar uzayıp giden yollar. Evet, üç noktayla başlamamız lazım. Bazen sevenleri ayırır, virgül, bazen birbirine bağlar, nokta. Evet, şuraya üç noktayla başladık, virgülle devam ettik, nokta koyduk. Uzayıp gider yollar diyerek sonra da noktayı koyacağız. Cevabımız D seçeneği olacak. Evet, bu grafikteki verilerden aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? En çok oturmaya uygun konut yapılmıştır. iki bin on yılında yapılan binaların dağılımı. İş yeri yüzde yirmi, fabrika yüzde beş, apartman dairesi yüzde elli, müstakil ev yüzde yirmi beş. En çok oturmaya uygun konut yapılmıştı. Evet, apartman dairesi ve müstakil ev en fazla. iki bin dokuza göre bina sayısında artış olmuştur. iki bin dokuzla ilgili burada herhangi bir bilgi yok. En az iş yeri büro yapılmıştır derken yüzde yirmi ile en az o değil, fabrika. En az fabrika yapılmış. Bakın yüzde beş. Evet. Ha, hangisine ulaşılabilir demişti. Soruyu yanlış okumayalım. Bu da yanlış. Önceki yıllara göre daha az fabrika yapılmıştır. E, bunu da bilemeyiz. En az iş yeri büro yapılmamıştı. Fabrika yapılmıştı. iki bin on dokuzda ilgili bilgi yoktu. Ancak en çok oturmaya uygun konut yani apartman dairesi ve müstakil ev yapılmıştır. Cevabımız A seçeneği olacaktır.